Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet, bugün sularımız da var. Bugün hepsini yıkayacağız. Tabii ki bebek dünya. Bebeklerimiz üzgün, yıkanmak istemiyor. Kavga yok. Şimdi dünya Dünyaya da şimdi ben köpük sıkacağım.
Ayşe ile Ayşe.
Gel dünya, köpük sıkalım gel. Şimdi köpük banyosu yapacak bebeklerimiz.
Ben birini koymaya başladım bile.
Evet, önce şampuanımızı sıkıyoruz sularımıza. Evet, sırayla. Gel babası gel, nasıl köpük yapıyor gösterelim bak. Karıştır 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 diyor.
Saatini çıkar.
Köpük banyosu yapacaklar. Karıştır dünya. Şimdi Sare de karıştırsın.
Koy koy koy.
Uuu, mis gibi kokuyor. Uuu. Bu işin sonunda galiba hepimiz yıkanacağız ama şimdi bebişlerimizin kıyafetlerini çıkarıp onları yıkayacağız. Artık bizden kurtuluş yok. Yıkanma zamanı bebişler.
Ben saçlarını açayım mı?
Ay benim kovam çok kısa kaldı.
Öyle koy.
<laughs> Gel pa. Allah. Hadi dünya bebekleri yıkayalım.
Ayşe.
Ayşe.
Ayşe ile Ayşe ikizler bu arada.
Bugün bebeklerimizin banyo günü. Hep kaçıyorlardı ama şu an kaçamazlar. Öbürü nerede? Ay öbürü kaçmaya çalışmış. İnci Sare yakaladık Allah'tan. Senin kolun nereye gitti bebek?
Koptu.
Dünya. Sen de şuraya oturabilir mi?
Hayır, ikizler oturacak.
İkizler oturacak. Sırayla yıkanın o zaman, bekleyin. Ay benim hiç köpüğüm olmamış. Karıştır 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 karıştır.
Ay anne benimki yırtılacak, çıkaramadım.
Ay, çok güzel. Yardım edeyim sana. Hadi bakalım, yıkanma zamanı.
Ayşe, Ayşe. Ay,
Galiba onlar yıkanmak istemiyoruz diyorlar İnci Sare. Ama yıkanmak çok güzel. Bakın. Aa! Köpük dünya bebek yıkamıyor.
Aslında arkadaşlar bebek bir şey diyor.
Ya sen de yıka.
Aslında o kadar da kötü değil.
Bak, yıka yıka yıka. Bence de yıkanmak çok güzel. Yıkanın yıkanın. Ay köpüklerle yıkanın.
Hadi hadi kız.
Hadi bakalım yıkanın. Oo çok rahat.
Alacağım ben.
Ama bizim bebeklerimize yeni bir banyo almamız <laughs> lazım. Çünkü küvete sığmıyorlar artık. Büyümüşler. Dünya sakın su içme. Bebeği koyabilir miyiz?
Keşke biraz daha küçük olsaydı.
Koyalım koyalım.
Anne biraz daha bana köpük koyar mısın?
Koyalım.
Benimki biraz az geldi.
<laughs> Baraz az gelmiş.
Biraz.
<laughs> Evet, köpüklerimizi de sıktık.
Elime de sıktık ya.
Hadi kızlar hızlı hızlı yıkanın. Akşam oldu. Sıra öbür bebeklerde de. Evet, sen yıkandın.
Vallahi kaçmasınlar diye
Şimdi seni havluya saralım. Gel bakalım, şuradan havlu alalım. Şimdi bütün bebeklerimizi havluya saracağız.
Benim iki tane var diye işim uzun arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Sonra da çıkaracağız. Gel bakalım bebiş. Sen burada dur.
Ben saçlarını yıkayacağım. Dön arkana Ayşe.
Bir.
Sonra Ayşe
Şimdi sıra sende. Hadi sen de yıkan hemen.
Ay ben saçlarını yıkıyorum şu an bebeğimin.
Yıkanın, yıkanın. Tamam. Ay çok köpüklü kalmış seninki. Bir tane de durulama suyu alalım. Çok köpüklü olanları durulayalım, olur mu?
Ay ben köpürtüyorum.
Oo, çok köpüklü. Baksana. Ünal bak bak nasıl köpürüyor. Gel bak. <laughs> Bak bak.
Arkadaşlar ellerime bakın.
Köpükler gözüm yanıyor. Gözünüz yanmaz bu. Göz yakmayan şampuan, bebek şampuanı.
Anne kesin. Ay kesin kaçmak için yaptım.
Bence de kesin kaçmak için <laughs> yapıyorlar.
Ay arkadaşlar benim ay şu ikizlerim çok hızlı.
Dünya. Şimdi onlara bak, orada durulama suyu koydum ben kovada. Dökmeden getir, durulayalım onları, olur mu?
Hayır anne, saçlarını Tamam.
Ha, yıkandıktan sonra durulayalım. Evet, yıkanıyorlar. Yıkanmak çok güzeldir. Hadi sen de yıkandın.
Dön bakalım arkadaşlar.
Sen burada bekle. Saçların köpüklü kaldı. Seni durulayacağız şimdi. Sıra sende.
Durulayamadım mı?
Sen daha üstünü çıkarmamışsın gelinlikli bebek. Aa, onun kafası çıkıyor muydu ki? Üstünü nasıl çıkaracağız?
Onun adı şey gelin.
Çıkıyor mu kafası bunun? Ah, çıkıyor.
Gelin Barbie.
Gelin bari ya.
Kopardı.
<laughs> Takıyoruz geri, ameliyat ediyoruz. <laughs> Dünyanın mutluluğu. Gel bakalım sen de yıkan gel. Hadi durulama suyunu getir bana aşkım. Ben bunu durulayım, sen durulamayacaksan da.
Ben durulamayacağım.
Üşürler. Köpekli mi kalacaklar?
Oynayacağım.
Tamam, suyu bana getirir misin rica etsem?
Ben oynayacağım. Ben video bitene kadar oynayacağım arkadaşlar.
Oo.
Eğlen.
Dünya bebeğin ten rengi açıldı.
Anne bunun içinde mi?
Evet.
Durulama suyumuz geliyor arkadaşlar.
Hadi bakalım, durulama suyumuz da geldi. Allah. Ha, dökülmesin.
Dökülmesin. Dalin istiyorum.
Dalin dalin ama ay pardon dünya, bir sürü olmuş zaten.
Son lütfen.
Sen annem, dünyanın bebeğine bakın, yüzü gözükmüyor
Anne. Sonuncu
Dünyanın bebeği hamam keyfi yapıyor.
köpükten. Dünya canını çıkarmış.
ölmüş.
<laughs> Sen durula.
Anne. Dalin biraz.
Tamam.
Lütfen.
Aa, çok köpük yaptı. Neyse. Neyse arkadaşlar.
Neyse değil anne.
Hadi bakalım sen durulan iyice.
Neyse.
Oo.
Arkadaşlar ben gözükmüyorum ya.
Oo.
Sinirim bozuldu.
Ya sen gözükmez olur musun?
Niye gözükmüyorum?
Evet. Ben ikinci bebeğimi de yıkadım. Hemen sen de havluya sarıl, üşüme sakın.
Anne. Dalin, dalin, dalin.
Dalin dalin dalin.
Dalin istiyorum anne.
Ama zaten var. Çok döktük aşkım. Bu son.
Anne.
Sana da döktük.
Azıcık daha dök.
Tamam. Hayır, bu son, tamam.
Çok az dök.
Sen de durulan şimdi.
Böyle he köpürür anne ya.
Köpürür köpürür. Güzel karıştırırsan köpürür.
Çok karıştırıyorum, çok karıştırıyorum.
Bebeklerimizi kurulayacağız ve giydireceğiz. Bundan sonra banyodan kaçmak yok kızlar, tamam mı? Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.